BroSportPlus'tan herkese merhaba arkadaşlar. Avrupa haftasını geride bıraktık. Lig başlamadan önce Avrupa'daki önemli maçlarımızdaki küçük dipnotları, analizleri size kısaca vermek istiyorum. Galatasaray Kiev maçıyla başlayalım. Galatasaray Kiev karşısında %48 topa sahip oldu. %48'in içerisinde Galatasaray 24 şut çekip 8'in isabetli olmasını sağladı. Kiev bu noktalar %2 ile topa sahip olarak 6 şut çekip 3'ünün dipnot içerisinde gole çevirebilmesini sağlamış oldu. Kiev'in 3 isabetsiz şutu ceza sahasından, 3 isabetli şutu ceza sahası içinden olmuş oldu. Galatasaray'ın 18 şutu rakibin ceza sahası içerisinden, geri kalan şutların tamamı da merkezi 3. bölge dediğimiz cephe oyunundan sağlanmış oldu. Galatasaray Kiev maçında kanat oyuncularının yetersizliğinden dolayı sadece cephe oyununa dönebildi. Bu cephe oyununun da baş mimarlarından bir tanesini de rating olarak Mertens aldı 8.4 ile. Sara'nın eksikliğinde Mertens burada artı bir noktada sorumluluğu alıp Galatasaray'a 24 şut çektirebilecek kadar pozisyon zenginliği oluşturabildi. Buradaki ikinci detaylardan bir tanesi şu. Galatasaray'ın rakip ceza sahasına girme pozisyonundaki cesareti 51 kere. Kiev'in buradaki noktadaki artı dezavantajı 34 olmuş. Galatasaray'ın Kiev karşısında ikili mücadelenin tamamını kazandığını söyleyebiliriz. Çünkü %60'a yakın hava topu, lateral paslardaki kazançlar ve geri top çalmada başarısının olduğunu gördük. Kiev'in bu noktalardaki dezavantajlı durumunu artı noktaya çıkartan oyuncu ise Yarmolenko oldu. Çünkü Yarmolenko girdikten sonra Kiev'in farklı bir sistemi, Galatasaray'ın ise daha farklı bir dezavantajlı sisteme dönüştüğünü oyun içerisinde hep birlikte izledik. Analiz noktasında bizim değineceğimiz detaylar bu kadar ama şimdi Galatasaray'ın bu noktalarda hayal gücünün ne kadar kırık olduğunu ve bu noktalardaki dikkat etmemiz gereken detayları mercek altına alalım. Sara'dan eksik bir oyunla oynadı. Merkez cephe oyunda Mertens'in 8.4 rating aldığını gördük. Bunun sebebi Galatasaray'daki Mertens Sara'nın yokluğunda sorumluluğu alabiliyor abi. Ya ben diyor kaptanım diyor. Ben diyor geminin başına otururum. Ben diyor size diyor pozisyonları veririm diyor. Ben diyor her maç ortalama, zaten biliyorsunuz ki Galatasaray Avrupa'da şut yüzdesi olarak en fazla şut çeken takım. Bu çok büyük bir istatistik. Bak UEFA'da, Avrupa'da bunu yapabilen bir Türk takımımız var ve bu birinci sırada. Ya bu böyle görmezden gelinebilecek bir istatistik değil. Ama şunda da Galatasaray birinci sırada. Pozisyonları boşa harcama noktasında da Galatasaray artı birinci sırada. Ya sen 24 şut çekip bundan önceki maçlarda Elfsborg maçı olsun, bundan önceki maçlarda Tottenham maçı olsun, her maç ortalama 15 artı şut çekerek kendi kaliteni ortaya koydun. Bunu hepimiz gördük. Ama pozisyonları da son 4 haftadır Bir o kadar da hayali bir şekilde harcamayı da başarabilir. Bu da istatistiklere yansımış oldu. Bizim burada detay verebileceğimiz nokta şu aslında arkadaşlar. Galatasaray 3 tane gol yedi ya. Herkes şimdi aman aman bağırıyor, feryat figan. İşte Galatasaray'ın stoper hattında problem var. Galatasaray stoper hattında problem yaşıyor. Aslında Galatasaray'ın stoper hattında problem şu. Galatasaray'ın oyuncuları ofansif olarak skora katkı verebilen stoperlerden oluşuyor. Sanchez Galatasaray'da ilk golü, Abdülkerim ikinci golü attı ki ikisi de olağanüstü gol. Üstüne düşen sorumluluğu yaptı. Bu maçta faturayı sen gidip de stoperlerine kesemezsin. Ha, bu maçta faturayı kesebilecek birisini arıyorsan o da senin ikinci bölgendir. Neden biliyor musun? Çünkü oyunun %37'lik kısmı ikinci bölgede oynamış ve Galatasaray ikinci bölgedeki topların tamamını kaybetmiş hemen hemen. Geri kazanma noktasında Kiev ikinci yarı %60 isabetli oranla oynamış. Galatasaray ikinci yarı isabet oranında merkez orta saha yani ikinci bölgede %26 ile oynamış. Ya bir şekilde oradaki tandemde Torreira ve Mertens ikilisi Sara Mertens ikilisini biraz daha aratmış oldu. Çünkü Sara'nın bağlantı noktalarındaki oyun hızına katkısı, oyun reaksiyonundaki ters toplara etkisi Galatasaray defans hattını bir tık daha rahatlatabiliyordu. Galatasaray'ın ikinci bölgesi çabuk geçildiğinden dolayı savunma hattında sen kırılgan bir oyuna dönebilirsin. Yarmolenko'nun giymesi, Galatasaray'ın tandemini zorlaması kesinlikle sadece stoper bölgesine yazılacak bir ceza değil, ikinci bölgedeki oyuncularına da yazılabilir. Torreira o maçta 12 kilometre koşmuş. Mertens 9 kilometre koşmuş. Mertens'in yanında oynattığın senin Berkan 6 kilometre ile 12 kilometre arasında devam etseydi istatistiği olabilecek bir oyuncuymuş. O noktada sen eleştirebilirsin. Kerem Demirbay'la da çıkabilirdi, Berkan niye oynamadı diye ama bunu Okan Hoca bu şekilde uygun görmüş, çıkartmış. Elinden geldiği kadar da Berkan iş yaptı. Ha, bana göre soracak olursan Berkan'ı ben Galatasaray forması altında görmek istemem. Galatasaray'ın da Fenerbahçe'nin de Beşiktaş'ın da forması belli bir ağırlıkta, belli bir oyuncu yeteneğine sahip olan profillerden oluşmak zorunda. Berkan bence Galatasaray formasını hak eden bir oyuncu değil. Bak, mücadele etmesine etmemesine ben bir şey demem. Ama alt yaş jenerasyonlarında ben giderim Berkan'ı oynatacağım ama Mourinho gibi stoper bölgesinde Yusuf gibi bir tane parlak çocuk çıkarttı, oynattı. Galatasaray'da o maçta çıkıp da bir tane merkez orta sahaya genç bir jenerasyon yapabilirdi. Hadi Berkan'ı oynatmak zorunda kalıyorsan diye diyorum. Ha. Yoksa Kerem Demirbay'ın var zaten orada işini yapabilir. Benim burada değinebileceğim nokta şu. Okan Hoca'nın Avrupa maçlarda bir şekilde bu kadar kırılgan olmasının ana sebeplerinden bir tanesi Galatasaray'ın oyun içerisindeki koşu parametreleri. Galatasaray çok iyi bir şekilde dinamik oyuna dönebiliyor. Ama Yunus Akgün ve Barış Alper'in Galatasaray oyun içerisindeki hayal gücünün az olması Galatasaray bir şekilde dezavantaj olarak dönüyor. Çünkü iki oyuncunun da defans noktalarında defansa yardım etmeleri gerekirken biraz daha bağlantılarını zayıf bir şekilde geriye dönük pozisyonlarda gösterebiliyor. Bu Galatasaray cephesinde artı olumlu atak olabilirse Galatasaray'ın profili pozitife, Eksi dönebilirse Galatasaray'ın profili negatife dönüyor. Çünkü koşu boyunun uzaması takımın oyununu da bozmuş oluyor. Sistemsel bir oyuna geçiş yaptı Dinamo Kiev Galatasaray maçında. Yarmolenko girdikten sonra cephe oyununa döndü ki Yarmolenko bütün ikili mücadeleyi kazandı. Yunus Akgün'ün kanadından merkez cephe oyununa girdi. Yunus Akgün Yarmolenko karşısında çok zorlandı. Ki burada ikinci dipnot şu. Benim nacizane fikrim, stoper bölgesinde Sanchez'in fazla özgüvenli olması Galatasaray hattındaki o tandem hattındaki profilde biraz bazen fazla özgüven getirmiş olduğu dezavantajları önümüze seriyor. Bak, oyuncuya kötü demiyorum ama oyuncu kendisine o kadar fazla güveniyor ki bu güveni ona eksi olarak bu aralar dönmeye başladı. Okan Hoca bunu uyarır ya da uyarmaz bilemeyiz ama biz gördüğümüzü söylemek zorundayız. Abdülkerim her noktada zaten stabil oyun oynuyor. Senin artın bu sezon şu, Osimhen gibi bir yıldızın var. Noktalarda sana çıkıp da virgül yapabiliyor. Bitti dediğin noktalarda sen Osimhen'i çağır abi. Osimhen bir şekilde sana o noktayı virgüle çevirebiliyor. Çünkü gol pozisyonuna giremese bile yardımcı forvet moduna girip senin oyunculara gol pozisyonu sokabilecek noktada bir oyuncu. Osimhen'i sadece sen pivot oyunda kullanmıyorsun. Galatasaray Avrupa maçında 3-3 berabere kalması çok fazla Galatasaray'ın prestijini kaybetmesine neden olmadı. Zaten çıktı Galatasaray ilk 24 içerisinde. İlk 8'i kovalıyor ki muhtemelen ilk 8'de de olur Galatasaray. Çok fazla eleştirilecek bir noktası yok. Ya böyle yerlere atıp da paspas niyetinde görmeyeceksiniz takımı. Bir şekilde Avrupa'da dinamik oyun oynamaya çalışan bir takım var. Ya benim nacizane fikrim Galatasaray Kiev maçında Okan Hoca'nın yapmış olduğu hatalardan dolayı merkez oyuncuların Yunus Akgün ve Barış Alper'in o maça mental olarak hazırlanmamasından dolayı ki bazı noktalarda bazı oyunculara kesik atman gerekiyor hocam. Barış Alper'e de kesik atman gerekiyor. Yunus Akgün'e de bazı detaylarda kesik atman lazım ki oyuncular bir silkelensin, kendisine gelsin. Bunları yapamamasından dolayı ben bu maçı beraberlikle bitmesine Okan Hoca'ya yazarım. Başka kimseye yazmam. Fenerbahçe Lyon maçına gelecek olursak Fenerbahçe Lyon karşısında %44 ile top oynamış. Aynı istatistikleri biz Beşiktaş Lyon maçında da görmüştük. Çünkü Lyon topu ayağına aldığı zaman oyunu geçiş oyununa çevirebilen, set oyununa hızlı bir şekilde gelebilen ve kanat oyunundan savunma arkasına kontra ataklarla çıkabilen bir takım. %56 ile oynamasını Lyon'u zaten biz bekliyorduk. Ama buradaki detaylardan bir tanesi şu. Fenerbahçe'nin bu kadar kısır bir şekilde kendi evine 45 bin kişi karşısında maçını tamamlamasını hiç kimse beklemiyordu. 11 şut çekmiş Fenerbahçe, ikisi isabetli. Dakika 90'da Saint-Maximin'in girdiği pozisyonda Fenerbahçe ayakla vurduğu ilk net pozisyonu oldu yani şut olarak. En-Nesyri'nin attığı bir pozisyon var, offside verildi, o harici. İkinci pozisyonda zaten kafa organizasyonuyla olmuştu. Ya sen kendi evinde ceza sahası içerisinde ya da ceza sahası dışarısında, ki zaten ceza sahası içerisinde sen 23 kere girmişsin. 23 kere girip de bir şut çekemiyorsan problem var demektir. Burada hemen bir soru işaretini koyman lazım analize.
İkinci detaylardan bir tanesi şu. Fenerbahçe %26 kaybettiği topları kazanmış. Bu ne demek? Fenerbahçe Lyon karşısında aslında birebir savunmada etkili olmuş. Kaybettiği topların içerisindeki reaksiyon seviyesi Fenerbahçe'nin 4 saniye. Yani kaybettiği topu 4 saniyede Fenerbahçe merkez orta sahada alabilmiş. Bu da yüzdelik olarak yansımış çünkü Fenerbahçe ikinci bölgede %44 topla oynamış. Bu %44'ün içerisinde %26'lık top çalma dilimi de var. Burada artı detay şu. Fenerbahçe %44'lük topu çalmış ya, oynanmış ya, %26'nın içerisindeki atak organizasyonlarının tamamını rakip ceza sahasına karşı savunma arkası koşularla yapmış. Biz bu noktalarda savunma arkasına koşu yapabiliyoruz. Problem yok ama En-Nesyri gibi bir oyuncunun savunma arkasında ne yaptığı da önemli. Çünkü senin pivot oyuncu savunma arkası koşullarını yanlış yere yapabiliyorsa kısır bir döngüye dönmüş oluyor. Bak Lyon'un senin ikili mücadelelerinin %44'ünü kazanması aslında Fenerbahçe'nin hava hakimiyeti, zemin hakimiyeti ve lateral oyundaki bir tık geri düşmesine sebep olmuş. Ne kadar fazla sen ikili mücadele kazanabilirsen rakibi bir o kadar yorabilirsin. Yorulan takım da sana karşı mecburiyetten dolayı bir boşluk oluşturacak. Senin bu boşlukları görebilmen lazım. Bu boşlukları Fenerbahçe ne kadar görmüş? Fenerbahçe %26 topla çalmış, top çalmış. Lyon bu noktada %25'te devam etmiş. Lyon %56'lık oyun içerisinde 13 şut çekip 7'sinin isabetli olmasını sağlamış. Bak buradaki dipnotun senin şu stoper bölgendeki Yusuf'un çok iyi oynaması Fenerbahçe artı bir nefes olmuş. İkinci detayımız şu. Bu şutun içerisindeki 7 şutun 4'ü ceza sahası içerisinde olmuş Lyon'da. Ki zaten 2 tane free kick neden oldu Lyon noktasında. O ikisi de tehlikeli merkezi cephe bölgesindeydi. Sizleri bırakalım Fenerbahçe ile ilgili hemen küçük bir dipnotlara bakalım. Fenerbahçe Lyon karşısında ilk şutunu dediğim gibi dakika 90'da çekti. Arkanda 45 bin kişi varken senin oyun tandeminde rakibe topu verip de %44'le oynamak olmuyor. Bak 2 hafta önce, 3 hafta önce sen dedin ki ben çift forvet oyununa döneceğim. Hocayı eleştirecek olursak ki eleştirmek bizim haddimize değil, sadece biz kendi noktamızda bakabildiğimiz perfektif açıdan bakarak söylüyoruz. İkili forvete dönmüşsün. Takım boyu uzamış. Bu noktalarda takım boyunu kısaltmayı anlamışsın. Savunma hattında sen bir şekilde Szymański gibi bir adamı sol beke çekip Szymański'yi küstürmeden oynatabilmişsin. Szymański bu noktalarda tamam ben senin ihtiyacını giderim demiş. Çift forvette Dzeko'ya demişsin ki sen yardımcı forvet olacaksın. En-Nesyri'yi ortaya çıkartacağız. Savunma hattındaki bütün duvar pozisyonlarını sen alacaksın. En-Nesyri bitirecek demişsin. Bunu Dzeko kabul etmiş. Senin merkez orta sahanda Amrabat'la Fred'e demişsin ki sen daha fazla koşmanız lazım. Bunu oyuncular kabul etmiş. Hocam niye Lyon maçında kendi evinde çift forvetle çıkmıyorsun?
Ya çıksana kendi evinde çift forvetle ki Lyon zaten sana karşı savunma arkalarıyla oynayabilecek bir oyun felsefesiyle çıkmıştı. Bunu da senin ilk 5 dakikada zaten analiz edip çift forvet oyununda rotasyona gitmen lazımdı. İkinci yarı olur, keza ilk yarı olur. Bir şekilde senin bu oyunu çözmen lazım. Çünkü senin alman gereken bir 3 puan var Avrupa'da devam edebilmen için. Son hafta Danimarka takımıyla oynayacaksın ki Lyon'dan daha büyük bir problem. Çünkü Danimarka takımları biliyorsunuz ki o noktalardaki İskandinavlar biraz sert futbol oynuyor. Ve bize ters geliyor. Fenerbahçe teknik olarak senin kalibrende olabilecek takımlarla kafa kafaya oynayabilecek noktada. Yani Atletik Bilbao maçını es geçtikten sonra bu maçta ders çıkartmamız lazımdı. Bence ders çıkartamamışız. Aynı Atletik Bilbao sana 2 tane attı. Beşiktaş'tan 4 yedi. Çünkü niye? Belli kimliği değiştirmen lazım bazı takımlara karşı. Lyon'da belli kimliğin üstünde olan bir takım. Belli ki Lyon sana zaten senden daha fazla şut çekecek. Senin bu noktalarda onlardan daha az şut çekip kısır döngü içerisinde hayal gücünü yükseltip ceza sahası bölgesinde ya da dışında gol bulman lazım. Ya sen 11 şut çekip 2 isabetli şut yakalıyorsa bu noktalarda problem var hocam. Bu noktalarda senin demek ki o zaman En-Nesyri'yi kes. Kasım ayında açılıyor. Yardımcı forvetsiz gram oyun içerisinde yok En-Nesyri. Çapraz koşuları bir o kadar boş yapan bir En-Nesyri. En-Nesyri'nin 80 dakika sahada kaldığı noktada Dzeko 10 dakika girdi. En-Nesyri'nin yapamadığı bütün her şeyi 10 dakikasına sığdırdı. Bütün duvar pozisyonlarını aldığı takım içerisinde yardımcı olabildi. Topu lateral çevirebildi. Merkezi oyundan şut çekebildi. Bu noktalarda senin bazı neşterleri vurabilmen lazım. Szymański'ye herkes kızıyor. Ben Szymański noktasında kesinlikle hocanın oyun formasyonundan dolayı bu seneki kısır döngüsünü ben takdirle karşılıyorum. Neden biliyor musun? Hiç kimse merkez 10 oynayıp da piyasa değerini 15-20 milyonları taşıyıp da hocanın ve takımın ihtiyacı dolayı stoper bölgesine ya da sol bek bölgesine geçmez. Bu ne demek biliyor musun? Piyasa değerinde doğrudan düşüş demek. Sen ister misin? Bak, İnsanoğlu nedir? Biraz bencildir değil mi? Kendisini düşün. Mesela Ozan Tufan sağ bekte oynamak istemişti. Ozan Tufan Fenerbahçe'deyken yok dedi, ben oynamam dedi ya. Hoca istemiş daha doğrusu Ozan Tufan'dan sağ bek oynamasını. Ozan Tufan karşı gelmiş. Ya bazı oyuncular bunu yapar abi. Sonuç olarak kendi menfaatini düşünmek zorunda. Szymański hocanın ve Fenerbahçe'nin ihtiyacı olduğu doğrultularda takıma %100 katkı veriyor ama hayal gücünü de bir o kadar düşürüyor. Bu boşluk Fenerbahçe'ye artı 10 olarak eklenmesi lazım. Çünkü Fenerbahçe'nin 10 numara ihtiyacı var. Abi bana şunu kimse söyleyemez. Bak bunu ben 10 haftadan beri söylüyorum. Geçmiş yayınlarımda söyledim. İrfan Can Kahveci hangi mevkide oynuyor? Arkadaşlar yazın ya, yorum olarak yaz abi. İrfan Can Kahveci hangi mevkide oynuyor? Bana biriniz yazın ve bana bu işi öğretin ya. Deyin ki hocam İrfan Can şurada oynuyor, görmüyor musun? Abi İrfan Can'ın oynadığı bölge yok ya.
Kanada koyuyorsun İrfan Can kanatta etkili değil. Merkeze koyuyorsun merkezde etkili değil. 90 dakika boyunca 70 dakika boyunca İrfan'ın adını 5 kere duyduk. İkisi zaten yerdeydi. Ama ne oluyor biliyor musun? İrfan Can'ın arkasındaki o PR gücü kimse, inanılmaz bir PR ve medya gücü var İrfan Can Kahveci'nin. Bu noktalarda yine altın ayak sahnedeydi diye başlıklar atıp manşetlerde Fenerbahçe'deki oyunculardan daha çok İrfan Can Kahveci'nin oyun profilini görebiliyoruz. Ya bunları artık bırakmamız lazım ya. İş transferde 100 milyon transfer ettiğin İrfan Can. Tamam mı? Normal noktalarda 15 milyon euro verip ki bunu kesinlikle mercek altında incelemesi lazım. Fenerbahçe yönetimi yaptı. Fenerbahçe'de her kim yaptıysa bu transferi Cengiz Ünder. Abi senin bu bağlantılardan kopman lazım ya. Mert Hakan Yandaş. Kop abi bunlar. Bunlar senin takımda kangren ya. Ya bitti artık eski Türk futbolcular şu kadar değer versin diye. Görmüyor musun baba, Oğuz geldi. Nasıl formayı aldı? Saint-Maximin'de aldı. Senin Saint-Maximin dediğin adam 30 milyon bonservisi olan bir adam ya. Geldi adam Türk pasaportlu dedi çalışmam lazım tabiri caizse. Adam geldi. Çalıştı abi, aldı formayı. Sen İrfan Can'ın hangi oyuncuyla rekabete girip de formayı aldığını gördün? 35 yaşında Tadic'ten formayı alamıyor İrfan. Daha 30 yaşında. Ya beni konuşturuyorsun sonra İrfan taraftarları beni linç ediyor. Çok garipsiniz abi ya. Ya bir şeyi senin eleştirmen lazım ki takım içerisindeki dengeleri sağlayabil. İrfan Can hangi dengeyi sağladı? Bak dün de yine kısırdı. Hala bana diyorlar ki işte hocam her hafta oynaması lazım İrfan'ın. Öyle değil baba bu işler. Formayı kim hak ederse oynar. Bak Fenerbahçe'ye Levent'i oynattı hoca. Levent'i satılacaklar listesine koymuştu. Formayı aldığı noktadan itibaren canıyla, kanıyla, başıyla mücadele etti. Hoca listeden çıkarttı. Bak sana burada bir dipnot verebilirim. Fenerbahçe'nin 10 numara ihtiyacı var ya. Skriniar'ı aldı. Carlos'u aldı. Bu noktalarda tam stoper bölgesini sağladı ama 10 numara ihtiyacını Fenerbahçe dünya yıldızı bir oyuncuyla yapmak üzere. Ben bunun istihbaratını aldım. Allah yolumuzu açık etsin. Çünkü Danimarka karşısında bizim, Danimarka futbolu karşısında bizim bu kadar üretici olabileceğimizi ben sanmıyorum. Zor bir maç olacak. İnşallah son 24'te Fenerbahçe takımımız kalır. Beşiktaş Atletik Bilbao maçına gelecek olursak Beşiktaş Atletik Bilbao karşısında %47 topa sahip olmuş. Bu %47'nin içerisinde Beşiktaş'ın 11 şutu var ve 9 isabetli. Çok iyi istatistik baba. Yani sen 11 şut çekip hemen hemen 11'in isabetli olmasını sağlıyorsan zaten Atletik Bilbao değil Barcelona'da olsa bir şekilde yıkarsın. Çünkü burada dipnot ne? Geçen sene Galatasaray Bayern Münih maçında aynı istatistikleri yakalamıştı. Şut oranındaki isabet oranı hemen hemen aynı olmuştu. Bayern Münih sahadan silmişti Galatasaray. Ne kadar fazla senin pozisyona girdiğin önemli değil. Ne kadar doğru ve net pozisyona girdiğin önemli. Beşiktaş Atletik Bilbao karşısında penaltı bölgesine ya rakibin birinci bölgesinde 19 kere topla girişim sağlamış. Bu 19 topla girişim içerisinde 4 tane gol sığdırabilmiş. Atletik Bilbao sana karşı aynı istatistiklere yakalamış hemen hemen. 16 kere senin ceza sahasında birinci bölgenin topla pozisyona girip Sadece bir gol atabilmiş. Bak bu şu demek değil. %47 ile oynamasına rağmen Beşiktaş'ın ikinci bölgede kazandığı toplar Atletik Bilbao'ya karşı daha mı azdı? Böyle bir durum değil çünkü Beşiktaş %47 içerisinde neyi başarmış biliyor musun dostum? Beşiktaş %52'li mücadele kazanmış, kafa kafaya kalmış ayakta, %26 top çalmış ve geri kaybettiği pozisyonların %56'sını da geri kazanabilmiş. Bak bundan dolayı Beşiktaş Atletik Bilbao'ya 4 tane atmış. Yoksa Atletik Bilbao sürekli hata yaptığı için değil. Üçüncü bölgede sen %47 destekli bir oyun oynarsan çok büyük bir oran bu. İkinci bölgende sen Atletik Bilbao'ya karşı 4 tane değil 5 tane de atarsın, 6 tane de atarsın. Çünkü taraftarlar da 5 istiyordu. Atletik Bilbao'nun istatistikleri kötü mü? Kötü değil. Atletik Bilbao topun %48'ini geri kazanmış. %48 ile %58 arasında. Ama bunları ikinci bölgeden üçüncü bölgeye aktaramamış. Çünkü Beşiktaş maçında o gün ortaya çıkan bir oyuncu vardı. Gizli kahraman kim? El Musrati. Abi bütün topları kesti adam. Bak geldi büyük oynadı ya. Tam bir orkestra şefi gibi. Ama benim dipnot edeceğim ve üzerine anekdotla çizeceğim tek bir oyuncu var. Gizli kahraman dediğim pelerinini her zaman giyebiliyor. Bu Yüzüklerin Efendisi'nde bir sahne vardı. İki kule noktasında yaklaştığı zaman Mordor'a giden Frodo ile birlikte Sam bir pelerin takıyordu ya. Bir şekilde gizlenebiliyorlardı değil mi? Ve istedikleri zaman ortaya çıkabiliyorlardı. Ne yapıyordu? Filmin kaderini değiştiriyordu değil mi? Aynısını gitti Beşiktaş Atletik Bilbao maçında hocanın fısıltılarıyla birlikte Rafa Silva yaptı. Abi müthiş oyuncu ya. Bak ben sana açık yüreklilikle şunu söyleyebilir miyim? Alex'ten sonra Türkiye'ye gelmiş ki zaten devam ederse Beşiktaş kariyerine ya da Süper Lig'den bir takımla devam ederse 3-4 saat senede Alex'e kafa kafaya gelebilecek bir oyuncu olur. Rafa Silva'dır abi. İnanılmaz bir oyuncu. Bak oyundaki potansiyeli, savunma arkasındaki rakip defans oyuncuların yıpratması, ne oynadığını biliyor ve ne oynattığını biliyor olması bizim ligimizin katma değerini çok yükseltiyor dostum. Bir kere hangi takımsın bilmiyorum ama Rafa Silva'nın emeğini kesinlikle vermemiz lazım ya. Beşiktaş'ın Immobile ile birlikte, Rafa Silva ile birlikte, El Musrati ile birlikte, Muçi ile birlikte, Rashica ile birlikte Atletik Bilbao gibi UEFA'da birinciliği oynayan bir takım Beşiktaş maçına karşı sadece 2 gol yemiş bir takıma karşı bu kadar açık yüreklilikle bu kadar doğru bir oyun oynuyor olması kesinlikle alkışlanacak bir hareket ki şöyle bütün istatistikçiler, bütün yazarlar ve yorumcular ne dedi? Atletik Bilbao maçında Beşiktaş muhtemelen problem yaşayacak. Problemi biz ne kadar az yaşarsak diye düşünüyorduk. Yani 2 farklı mı olur, 3 farklı mı olur, inşallah bir farklı yeniliriz falan filan diye. Adamlar 4 tane gol attı. Atletik Bilbao şu ana kadar 2 gol yedi. Bak 2 gol yedi ha. Sen onlara 45 dakika içerisinde zaten 2 tane 3 tane gol sıkıştırdın. Pozisyon olarak yenebileceğini onlara verdin. Rashica olağanüstü oyun oynadı.
Bu noktalarda senin El Musrati'nin birinci bölgede bütün topları kesti. Burada bak şu var arkadaş. Şimdi diyorlar ya işte stoper bölgesine şöyle oyuncu lazım, bilmem ne bölgesine şöyle oyuncu lazım. Senin 6 numara dediğin oyuncu dünya futboluna yakın bir kesici özelliği görebiliyorsa senin ileri uç bölgendeki, 3. bölgedeki oyuncuların hayal gücünü bir o kadar yükseltebiliyor. El Musrati kazandığı topların tamamını Beşiktaş olumlu hata döndürebilir. Savunma arkasına attığı iki tane müthiş top var zaten. Beşiktaş bu noktalarda tehlike oluşturabilir. Ha bak, eleştirecek olursam Beşiktaş içerisinde bir oyuncu bu Semih Kılıçsoy olur. Semih Kılıçsoy zaten mental olarak bu kafayla giderse büyük problem yaşar. Çünkü oynaması gerekiyor bu adamın abi. 18-19 yaşındasın sen, o çeviklikle, o atiklikle, o kuvvetle hala formayı alamıyorsan João Mario'dan olsun, Rashica'dan olsun, bir şekilde senin El Musrati'den olsun, velhasıl Rafa Silva'dan olsun, bir şekilde herhangi X bir oyuncudan forma alıp o kadroda 11'e kendini atamıyorsan problem var demek. Mental olarak demek ki bazı şeylere hazır olmadığını ya da eskisi kadar iyi çalışmadığını gözlemleyebiliriz. Atletik Bilbao maçında Beşiktaş'a dipnot çekmen gereken detay şu. Hocanın etkisi 1. Hoca takım içerisinde oyunculara eksi özgüvenini tekrar artıya çevirmesi. 2. Oyuncuların kendilerine olan inançlarının biz büyük bir futbolcuyuz ve bu takım büyük bir camia diyerek artı 3 yıldıza dönüşmesi. Bak Beşiktaş büyük bir camia. Beşiktaş'ın bu sezon böyle olması Hasan Arat'tır, Hüseyin Yücel'dir, X bir adamdır, Ahmet'tir, Cafer'dir, Mehmet'tir değil. Beşiktaş'ın bu şekilde olmasının tek sebebi futbolu bilmeyen yöneticilerin ve futbolu bilmeyen transfer komitesinden kaynaklanıyor. Çünkü bizim ülkede squadlardan daha çok yöneticiler transfer yapıyor. Beşiktaş'ın yöneticilerin transfer yapması Beşiktaş'ı bu hallere soktu. Çünkü Beşiktaş'ta hangi bölgeye ne ihtiyaç vardı bunu doğru tandem olarak analiz edip de yapılmadı. Mesela João Mario transferi, Onana transferi. Ya Beşiktaş'ta 50 tane gönderdiğin adam var ya. Bu noktalarda senin transferinde, bu noktalarda senin João Mario transferinde ne ihtiyacın vardı da sen bu adamları aldın takıma monte ettin diyebilecek birilerinin olması lazımdı. Bunları kimse söylemedi takım içerisinde. Beşiktaş'ta hoca eksikliği ya da X bir şeyden dolayı kaybedilmiş puanlar yok. Van Bronckhorst'a gittikten sonra antrenman bilimi yok diye arkasından 3-5 tane yalan hırdavat sözler çıkarttılar ki bu yönetimin kendi başarısızlığın örtülmesiydi. Ha, hoca şimdi görkemli bir başlangıç yaptı. Bilbao'ya karşı 4 attı. Biliyorsunuz ki Van Bronckhorst da Galatasaray'a karşı ilk maçında 5 attı, 6 attı.
Anladın mı? Ya bu şu demek olmuyor. Ya hoca böyle gidecek. Hayır. Herkes kendisine çeki düzen verecek. Hoca siz şusunuz, şusunuz, şusunuz diyecek. Oyuncular kendi kimliklerini bulacak. Takımın formasını bilecek. Ona göre oynayacak. Çünkü ne oldu? Taraftarlar 5 isterken Mert taraftarlara gitti. Dedi ki abi bugün yumruk yok. Bugün alkış var. Bak ne demek bu ya? Bak bu şu demek. Beşiktaş içerisinde belli bir kesim kendisini stres altında hissetti. Kaptan bunu dile getirdi. Oyun içerisinde olsun, saha dışarısında olsun, taraftarların Mert'le Necip'i yanına çekip konuşmaları olsun, yönetim içerisindeki bu bertaraf edilme çalışmaları olsun, bir şekilde bir şeylerin yoluna girdiğini gösteren bir cümle. Bugün artık yumruk yok, bugün artık alkış var. Beşiktaş'ta bugün artık yumruk yok, bugün artık alkış var dostum. O yüzden Beşiktaş'ı daha fazla konuşmak istemiyorum. Ya şu detayı da söylemek istiyorum. Her maçta her taktiği uygulayamaz. Bazı takımlarda senin radikal kararlar alman lazım ve farklı bir oyuncu kimliğine, farklı bir oyun tarzına dönmen lazım. Beşiktaş Bilbao maçında herkesin bahsettiği oyun tarzına farklı bir oyun tarzına geçti. Çünkü abi Beşiktaş'ın kaybedebileceği bir şey yok. Bak, kaybedeceği bir şey olmayan insan her zaman tehlikeli insandır. Beşiktaş'ın kaybedeceği hiçbir şey yoktu. Bomba patlayacaktı. Gitti Bilbao'nun kucağında patladı. 4 attılar ya. Yani Bilbao dediğin takım belki de ne olacak? Gidecek kupayı alacak. Ama ne yaptı Beşiktaş kendi evinde? Sirkte aslanla oynar gibi, tavşanla oynar gibi Bilbao ile oynadı ki 6 olabilecek bir maç. O yüzden helal olsun diyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir şekilde yorum yaparsanız, yorum yaptıkça biz güçleniyoruz. Bir şekilde beğenirseniz, beğendikçe biz güçleniyoruz. Bir şekilde görüntüleme yaparsanız keyifli bir şekilde biz de mutlu olmuş oluruz ekran arkasında. Teşekkür ederim. Maçını oyuncularımla konuştuğum zaman hocam Beşiktaş 3-4 tane gol atabilir deyip benim iddiaya, çikolata iddiasına girdiğim oyuncum vardı. Civan ve Miraç kardeşler. Ama ben Civan'la iddiaya girdim. O yüzden Civan'ı alacağım çikolatayı. Miraç sana <laughs> almayacağım. Miraç'a ve Civan'a buradan sevgiler, saygılar. Güzel Beşiktaşlı olarak oyuncuların bir şekilde kendi benlikleri var değil mi? Güzel bir taraftar olarak, güzel bir sporcu ahlakı olarak kendisini yetiştirmeye devam eden özel oyuncularımdan bir tanesi olan Ömer'e de buradan sevgiler, saygılar diliyorum.